Ay bu ojelerden bir gına geldi.
Bana da gına geldi.
Vallahi etek de ojeydi, başım ağrı girdi.
Ama gına gelmeyen bir konuya geçelim lütfen.
Evet, bu burada gına gelemez. Survivor'da sular durulmuyor.
Şimdi bunların arasındaki mevzuyu artık seyirciler biz
Evet.
Evet.
magazincilerden, televizyonculardan daha iyi biliyorlar.
Aynen, aynen.
Beria, Yunus Emre'nin eşi Beria bir süre önce hamile olduğunu açıkladı. Aradan birkaç gün geçti.
Bir gün.
Bebeğini Beria.
Evet. Ertesi gün
Sonra bebeğini düşürdüğünü söyledi.
Evet.
Her iki durumu da adadaki Yunus Emre ile paylaştı. Yunus Emre önce sevinçten göklere çıktı.
Havalara uçtu.
havalara uçtu ya, yazık, kıyamam.
Ertesi günü de çok kötü haberi alınca yerlere düştü.
Evet.
Ama o arada bir Aleyna'ya bir şey koydum, mesafe koydu.
Şimdi
Ama bu hafta, yani dün akşamki yarışta biraz daha bir iletişimi var.
o arada.
Bir ara bir kafasını şöyle seviyor. Ondan sonracıma işte sonra bu giren tanıtım tabii bu akşam çok heyecanlı, merakla bekleyeceğiz.
Şu an tanıtımda dikkat çeken, yani hani ilgimi çeken şu var.
Muhtemelen Aleyna sitem yapıyor burada.
Aman evet, çünkü eşi Beria bebeği düşürdüğünü açıklarken hala o kadar hırslı ve rahatsız ki sosyal medyada gelen yorumlardan da Yunus Emre ile Aleyna'nın yakınlaşıyor. Dikkat et Beria
Çünkü ortaya dün dedik ya, yani ortaya bir bombayı bıraktı Beria Hanım.
diyorlar.
Kendi yaşadığı duygusal travma, üzüntü falan buralarda çok haklı. Ama şimdi oraya kurduğu cümle, yani dikkat et Aleyna'ya, işte çok talihsiz yorumlar yapılıyor. Rahatsızım bu durumdan. Onlar arkadaş orada, yani yan yanalar.
Ya evet ama yine de şu gıcık bir durum. Aleyna açısından çok zor bir durum oldu.
Niye mesafe? Çok, çok.
Çünkü zaten doğru dürüst iletişimde olduğu, konuştuğu insan sayısı çok azdı.
Az, evet, evet.
Ve bir anda Yunus Emre'den de öyle bir darbe yiyince kız da büyük bir patlama yaşadı. Çünkü yalnız kaldı. Zaten çok stresli bir ortamdalar.
Tabii ve
Ve üstüne de sitem ediyor işte bugün.
Evet.
Muhtemelen bu konudan dolayı.
annesi sitemin öncesinde de annesi Zuhal Hanım'dan bir mesaj geldi.
Aynen, aynen. Mesaj.
Dün de paylaşmıştık.
Evet.
Beria Özden'e sesleniyor.
Hı.
Kızımı zan altında bırakıp yaşadığı durumu Aleyna'ya bağlayan Beria, Türkiye'nin %70'ini kandıramadın. Neden kandıramadın diyor. Çünkü Beria hamile olduğunu söyleyip sonra da bebeğini düşürdüğünü söyledi. Zuhal Hanım hamileliğine inanmıyor. Bebek olayı ortada yok diyor. 2022 mide endoskopini değil, tarih, doktor ve hastane raporunla bana endoskopini değil gebeliğini yayınla.
Testini yayınla
Şimdi Aleyna'nın...
Ha bir de özür dilerim.
diyor.
Ha bir de gebeliğin sonlandığı dokümanları rica ediyorum diyor.
Evet.
Yani hamileliğine inanmadığını söylüyor.
Evet. İnanmıyor. Yani şimdi aslında Beri açısından baktığında tabii ki çok zor bir durum. Düşünsenize kocanız gözünüzün önünde, orada bir tane kızla sürekli çok samimi. Onun çıldırmasını anlayabiliyorum bir noktaya kadar. Ama öbür taraftan adada yaşananlarda da Aleyna'ya üzülüyorum. Çünkü kız dışlandı. İşte ne yapacağını bilemiyor, yalnız kaldı. Belki tamamen işte arkadaşça ona yanaşıyor ve arkadaşça konuşuyor. Biz buradan başka düşünüyoruz ve yorumluyoruz. O yüzden çok zor bir durum iki taraf açısından. En çok şeyi merak ediyorum, geldiklerinde ne olacak?
Ya şimdi mesela Aleyna'nın annesi, az önce bir yorumlara baktım.
Geldiklerinde evet.
Aleyna'nın annesi eleştiriliyor niye böyle bir açıklama yaptı diye. Ama bu taraftan da Beriya'nın o söylemi yine eleştiriliyor.
Evet.
Her bir tarafta sonuçta rahatsız edici şeyler var. Ben de Aleyna'nın annesinin bu açıklamasını çok çok normal buluyorum. Çünkü onun da kızı uzakta ve
Değil mi?
Tabii.
Annesi açısından da zor.
izliyor, üzülüyor, arada kalmış, mutsuz.
Evet.
İster istemez benim annem de olsa yapabilse yani
Aynen.
Hepsi.
kullanabilse değil mi, açıklar.
O
Tabii tabii.
Oraya bir şey yazar
hemen benimki de yazardı. Yani sonuç itibariyle madem, çünkü yani kız sanki orada adada evet
Bir iş çeviriyormuş gibi.
gibi bir imaj var şimdi.
bir iş çeviriyor, Yunus'la büyük bir aşk yaşıyorlar da
Ha.
Sanki.
hani gibi bir durum oldu ama aslında görüntülerde sadece arkadaşlık görüntüsü.
Sanki böyle evliliği, evet, sanki evliliği böyle orada fitne mitne yapıp evliliği yıkan kadın konumuna girmiş oluyor buradan oraya giden
Evet.
Gider.
mesajlarla.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Bu bir genç kız için ne?
Etkili olmadı mı? Yani o açıklamadan sonra, yani uzak dur Aleyna'dan yazısından sonra ertesi gün Yunus
Tabii.
Ama bak bu akşam peki bak şimdi etkili oldu ama şu anda bak Yunus Emre ile şu an Aleyna konuşuyorlar.
bıçak gibi kesti. Tabii yani.
Yani etkili olma kısmı çok kısa vadeli olur. Çünkü orada onlar bir mesai harcıyorlar. Bir yarışın içinde ortak payda açlıkları, hırsı. Bir de çok yakın yani anlaşıyorlar, iyi arkadaşlar. İki tarafın da böyle ince hassas karından vurma kısmı birazcık eleştirileri de beraberinde getirdi. Ben akşam çok merak ediyorum.
Vallahi iki taraf açısından da çok zor. Evet, ben vallahi sosyal medyadan herkese bir akşamları bakıyorum, ne paylaşılmış, bir şey var mı, bir action oldu mu?
Yunus Emre aynen.
Şimdi eğer Beria İstanbul'da olsaydık, Aleyna ile Yunus Emre İstanbul'da bir arkadaşlık, dostluk, iş ilişkisi falan olsaydı, onları bu İstanbul, yani normal şartlar altında böyle bir kafede orada burada davette samimi görseydi pimpiriklenmek de daha haklıydı.
Hı.
Ama şimdi zaten adaya gidiyorsun.
Evet değil mi? Yani orada insan yok.
İnsan yok yarışmacıların dışında.
Ne yapacaksın yani?
Açlık var, psikolojik sıkıntılar var, yarış var. Buradaki insanların birbirlerine bir şekilde yakınlaşmaları normal olabilir. Nagihan'la Atakan da orada kankiş.
Tamam yani bunlar çok doğal
Ama işte
Atakan'ın buradan
şeyler.
bir tek Aleyna'ya öyle bir şey var.
eşi
Çünkü
Yani Hilmi Cem'in açıklamasında da şu var. İşte zaten biz hiçbirimiz konuşmuyoruz da Aleyna'yla. Neden? Neden?
Aleyna çok güzel bir kız. Çünkü Aleyna orada adada dikkat çekiyor.
Ama işte mesela bu güzellik böyle başa bela bir şey olmalı mı yani?
Yani maalesef başa bela.
Neden kızla konuşmuyorsunuz?
güzellik başa bela diye üstüne şarkılar yazılmış.
Başa bela.
Evet.
Ne kadar güzelsen, ne kadar başarılıysan, ne kadar gücünle, bedeninle, ister adada ol, ister başka bir yerde ol, hemen hedef olursun ve seni böyle bir yaralamaya çalışırlar.
Yani bir şey söyleyeceğim.
Yazık vallahi, kız ağlarken üzüldüm
Evet, evet
Orada başka
ben.
ben de üzüldüm.
güzel kızlar da var, yakışıklı erkekler de var.
Var.
Bunların arasında ama bak şimdi sadece sosyal medyaya yazsaydı derdin ki onu ona yazıyor bunu.
Hı.
Eşinin oraya bir olta atması.
Onu yapmasaydı Beriye Hanım yani bu buraya gelmeyecekti.
Evet. Ben çok merak etmiştim biliyor musunuz iletişim ödülünde bir şey diyecek mi? Bugün de mesela yine bir iletişim ödülü var. Bakalım hangisi kazanacak ve yine bir iletişim kurarsa kırmızı takım Beriye Hanım bu sefer ne diyecek?
Beriya ile dün DM'den biraz yazıştık.
Evet evet.
Diyor ki hak verin diyor. Hani siz de eşinizi öyle samimi görseniz siz de aynı şeyi yapardınız diyor.
Ben yollamazdım.
Hani biraz da beni şey yapın diyor.
Anlayın diyor. Sizi
Diyorum
Anlayın siz
anlıyoruz.
ya işte onun açısından da çok zor.
Sizi anlıyoruz Beriye Hanım, anlıyoruz ama mesele şu. Oradaki şartları, koşulları düşünerek işte konuşmak gerekiyor. Yoksa tabii ki sizi anlıyoruz. Bu akşam Yunus Emre, Aleyna kim bilir?
Niye takma kafana diyor.
Evet, evet, bu akşam kim bilir neler olacak?
Hayır çünkü sen de bana tavır yaptın diye kız muhtemelen sitem ediyor. O da aman Aleyna bunları takma diyor.
Ay vallahi ben size söyleyeyim, orada kas yarışı değil psikolojik savaş var.
Evet, evet.
İnsanı en çok yıpratan da o zaten.
Evet.
Kesinlikle.
Zaten Yunus Emre cezaları alıyor alıyor, sürekli böyle bir yaramazlık var. E tamam, hadi reklamlar.
Evet. Sen reklama git, biz konuşmaya devam edelim.
Sonra ben de diyorum.
<laughs>
Evet, kaynattık, biz gerekeni yaptık.
Kaynattık efendim. Siz reklamları izlerken biz de burada kaynattık.
Güzel güzel.
Kaynattık.
Esra çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz Esra.
Ben teşekkür ediyorum kızlar.
<laughs> Tekrar buluşmak üzere diyoruz.
Çok teşekkürler. İnşallah.
Yarın görüşmek üzere.
E hadi görüşürüz yarın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.